Antalya'nın Alanya ilçesi Konaklı bölgesinde denize sıfır konumda yer alan Hedef Beach Hotel'e hoş geldiniz. 509 konforlu odamızla ailenizle birlikte unutulmaz bir tatil deneyimi sunuyoruz. Her şey dahil konseptimizle gün boyu havuz başında saat 14 ile 17 arasında sıcak atıştırmalıklar sizleri bekliyor. Ana restoranımızda sabah, öğle ve akşam açık büfe lezzetlerin tadını çıkarabilir, alakart restoranlarımızda özel tatlarla kendinizi şımartabilirsiniz. Açık ve kapalı havuzlarımızda serinleyin, 3 kaydırakta eğlenceye hız katın. Çocuklar için özel ahtapot kaydırağımız ve güvenli çocuk havuzumuz da mevcut. Küçük misafirlerimiz için hazırladığımız animasyon programlarıyla çocuklar doyasıya eğlenirken siz de tatilin tadını çıkarabilirsiniz. Rahatlamak isterseniz Türk hamamı, sauna, Fin saunası ve spor salonumuz hizmetinizde. Konforunuz için çamaşır yıkama, kuru temizleme ve ütü hizmetlerimiz de hazır. Gün boyu serinletici içeceklerinizi lobi barımızda ya da havuz başı barımızda yudumlayabilirsiniz. Animasyon ekibimiz sabah saat 10'dan itibaren gün boyu aktiviteler sunarken, akşamları her gün farklı ve renkli şovlarla eğlence devam ediyor. Eğlence, dinlenme ve lezzeti bir arada bulabileceğiniz bir tatil için sizi Hedef Beach Hotel'e bekliyoruz. Hedef Beach Hotel, tatilin kalbi burada atıyor.